Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hazırlanmış bir şekilde açtım kamerayı. Bugün cumartesi ve biz Mersin'e gidiyoruz. Mersin'e giderken dedim ki güzel bir video başlatayım. Dün falan hiçbir şekilde video çekmemiştim. Özledim sizleri. Küçük bir çanta hazırladık, küçük bir valiz. Duhan'ın da benim de birkaç kıyafetimizi koyduk. Yazlığa gideceğiz, yazlıkta kalacağız. Ama Mersin'de, Marina'da birazcık takılmayı düşünüyoruz. Bu arada bizim sekizinci yılımız olduğu için o yüzden de onun kutlamasını yapacağız. Yani yıllarca kutlayamadık. Hep Ramazan ayına denk geldi. Pandemiye denk geldi iki yıl boyunca. Ondan dolayı hiçbir şekilde kutlayamadık. Ama bu yıl Allah izin verirse kutlamayı düşünüyoruz. Üstüme şöyle elbise giyindim ama akşamki kombinim tabii ki de farklı olacak. Yarın da yapacağımız şeyler olacak. Sonraki güne sarkar mı video bilmiyorum ama yarın mutlaka çekmeye çalışacağım. Böyle hafta sonunu kapsayan bir video olarak düşünebiliriz. Şimdi aynayı çevirip size giydiklerimi göstereyim. Bir de küçük bir valiz hazırlamıştık. Onu göstereyim. Şöyle bir elbisem vardı. Bunu hatırlarsınız. Bunu giyindim. Gayet güzel oldu. Altına da sneaker giyeceğim. Küçük bir valiz dediğimde bu valiz işte. Düzleştiriciyi de koyup kapatmayı planlıyorum. Neyse, lafı çok fazla uzatmayayım. Kahvaltıda yapmadık. Bayağı geç oldu saat. Artık çıkalım. Gidip orada kahvaltı yapacağız. Orada görüşürüz. Çıktık, yoldayız. Mersin yolundayız. Gidiyoruz. Bir hemen düzeltme yapayım. Normalde biz yazlıkta kalacaktık. Ama yazlığı düşündük. Şimdi şehre uzak ve biz marinada takılacağız bugün. Selen de aradı bize. Dedi ki ya siz dedi Mersin'e geliyorsunuz. Niye yazlıkta kalıyorsunuz? Bende kalın. Bir bakıma da mantıklı çünkü marina ile arası bir tık uzak. Bir de yazlık daha açılmadı. <laughs> Bir gece kalmaya gidiyoruz sadece.
Ya benim normalde giderken aslında şey durum vardı.
Hani
Bir denize, havuza falan gireriz durum. Havuz zaten kapalıdır da şu an.
evet.
Denize gireriz falan diye düşünüyordum. Ezgi dedi giremezsin şimdi soğuktur falan dedi. Bütün hevesimi öldürdü. Mayo bile aldırmadı bana. Yazlığa gitmenin de bir anlamı yok. Zaten marinada takılacağız biz.
Aynen. O yüzden dedik ki Mayıs'ın ilerleyen haftalarında gideriz. Haziran'ın ilk haftasında falan gideriz.
Saçma.
Çok saçma olacaktı. Neyse, velhasıl kelam. <laughs>
Hayır dün aslında ben akşam da sana bunu söylemeye çalışıyordum da sen olayı ben planı iptal etmeye çalışıyorum anladım.
Evet, Duhan dün akşam böyle sinirlerimi bozdu.
Ya bir mantık şeyi sorgulaması yaptım ben. Niye gidiyoruz ki şimdi orada ne yapacağız ki falan sorgulaması yaptım. Neyse bunu kendi idrak, et, idrak ediyor olman daha iyi oldu.
Evet. Şimdi gidelim, öncelikle bir şeyler yiyelim. Çünkü ne diyeceğim ben hiç söylememe gerek yok. Bu boşluğu siz doldurun.
Çok acıktım. Çok acıktım.
İnanılmaz aç.
Ha doğru.
Bizde kararlar sürekli değişiyor bu video içerisinde. Mersin'e giderken Tarsus'tan çıktık ve Tarsus'ta Kervan diye.
Ama saat geç oldu. Benim de kahvaltı isteğim hiç kalmadı yani şu an.
Evet.
Ağır bir şeyler yemek istedim.
Aynen.
Ağır mı değil bilmiyorum, ben daha önce hiç deneyimlemedim de yani orayı.
Ağır. Bir tık. Kervan Humus'a gidiyoruz Tarsus'ta. Meşhur bir yer. Böyle fındık lahmacun ve humus yiyeceğiz sabah sabah.
Bütün arkadaşlarım paylaştı orayı. Hiçbir zaman gidemedim.
Ben de gittim.
Şu an giderken aklıma geldi. Aynen sen de paylaşıyordun zaten.
Neyse gidelim hadi. Bu arada akşam için de Şef Meze'den yer ayırttırdık. İki kişilik akşam böyle baş başa yemek yiyeceğiz. Sizi de baş başa değil, siz de yanımızda olacaksınız. Kervan'a geldik. Kervan'ın humusu meşhur. Şöyle pastırmalı humus söyledik. Ağzım sulanıyor şu an ve fındık lahmacun. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya?
Orası çok tatlı görünüyor ha. Çok güzel görünüyor.
Evet, o aşırı güzel. Şöyle üst katta oturuyoruz.
Ben bunu bir tepsi yerim herhalde.
Bir tepsi mi?
Aynen.
Abartma aşkım.
<laughs>
Abartma. Şöyle salatamız, ben ayran içiyorum. Duhan kola.
Hayır peki benim buraya ilk defa geldim.
Evet, çok garip değil mi? Her yere gidiyorsun.
Hayır hiç denk gelmedi. Hiç aklıma da gelmedi. Ben tadım yapmaya başlıyorum şimdi.
Aynen. Hadi başla bakalım nasıl.
Hmm, çok iyi ha.
Hmm.
Humuslu lahmacun.
Ben de bir humus alayım.
Hmm. Ben bir yerde güzel bir şey yediğim zaman her zaman Ezgi'yi de götürüp ona yediririm. Ama Ezgi beni getirip burada yemek yedirmedi. Benim kendi aklıma geldi, ben kendim yedim yani.
<laughs> Yani sonuç olarak geldi ve yedi.
Bencil.
Ben şeyden korkarım aşkım. Bilmiyorum fark ettin mi?
Benim beğenmememden.
Bir şeyler.
Her an benim de bildiğim bir şeyi beğendiysem de direkt ertesi günde seni götürmeye çalışırım.
İnanıyorsun kendi damak zevkine ama benim damak zevkim herkese uymayabiliyor. Size şimdi nasıl yapıldığını da gösterelim. Fındık lahmacun bu şekilde yapılıyor. Mayalı hamurla değil mi?
Evet. Bol malzemeli bir de.
Evet, gerçekten de öyle. Küçücük lahmacuna. Normalde bunu büyük lahmacuna yayıyorlar bu kadarı.
Harbiden de öyle.
Burada da humus yapılıyor aşağı katta. Kolum yetmiyor.
Abi çeksin.
Aynen. Oo.
Bu da tayini herhalde.
Mersin'de şimdi çarşı tarafında elvanlara geldik. Ay bu çok güzelmiş. Tam plajda kullanmalık.
Ne için?
Bunu beğendim.
Ne yapıyorsunuz?
İyi vallahi, sen ne yapıyorsun? Evet, başladım bile bak hemen.
Merhaba. Hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz ya?
Hoş bulduk, hemen böyle bir şeylere bakıyorduk gözümüz.
Ya kanka başımıza bela açacakmışsın, onun için geldik.
Ne gibi?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Yok yani biraz.
Şunu beğendim ben.
Başladı bile bak.
Çok güzel değil mi? Bunu plaj için mi alıyorlar yoksa süs için mi?
Plaj için alıyorlar. Bak şunu da özellikle şunu da plaj için alıyorlar. Biraz daha büyükler genelde plaj için alıyor. Bak onun büyüğü var mesela şurada.
Hmm. Bismillah, bir şeye değmeyeyim de.
Vallahi gel.
Başka da bakalım, hadi gezelim.
Sen ne yapıyorsun?
Vallahi.
Şurada havlular var. Ev tekstili falan. Ay, çok güzel havlular. Böyle bir yer. Şu çeyiz seti çok güzelmiş. Şu set. Bayağı güzel. Burası çok iyi arkadaşlar bu arada. Elvanlar Home diye Mersin'de. Ya çeyize dair her şey var. Her şey. Bayağı sevdim. Hatta Duhan'a bakıyorum. Biz niye çeyiz zamanla buraya gelmedik? <laughs> O an hiç düşünemedik. Evde o kadar çok fincanım var ki. Fincanlara hem bakmak istiyorum hem bakmak istemiyorum. Mesela şu çok güzelmiş. Boyutu da kocaman. Ay şu çok güzelmiş.
Aynen öyle. O bayağı güzel.
Ne şimdi havlu alıyoruz, başka ne alıyoruz aşkım?
<laughs>
Bu mesela şu son altı ayda yani Türkiye'de en çok satan kalıp bu şu an fincanda.
Ya ama ben bunu da beğendim, onu da beğendim. <laughs> Dur hele Serkan. Tam esnaf tam. Göz alıcı şeyleri gösteriyor. kırk beş bin liraymış arkadaşlar. Şuna bakın.
Ya bunda da yemek yemeyeyim yani.
<laughs> Ben bunu yıkamaya korkarım ama. Yani biz Mikasa'nın yemek takımını almaya geldik. Ama Mikasa'nın yemek takımı henüz gelmemiş. Onu bir sonrakini alacağız. Ama şu an halı alıyoruz. Bir bunu alıyorum. Benim böyle tüylü halım yoktu. Bir de şöyle jüt halı alıyoruz. Bunu da balkon için alıyoruz. Aldıklarım şöyle. Şöyle bir bambunun kesme tahtasını aldım. Çünkü kesme tahtası dayanmıyor bana ya. Sanırım biraz hor kullanıyorum.
Yok yok, o güzel, ona bir şey olmaz.
Evet. O yüzden evdekiler yani mahvoldu. Onları atacağım bunlar. Bir de şu havluları aldım. Otel gibi iki tane. Şunları göstermiştim zaten. Şimdi paketliyoruz ve gidiyoruz. Serkan'ın oradan da çıktık bu arada. <laughs> Serkanların dükkanına gittiğimde böyle bir noktada kendimi kaybedeceğimi biliyordum. Hatta Duhan'ın da böyle birçok şeyden etkileneceğini biliyordum. Nitekim öyle de oldu.
Hayır, benimki etkilenmek değil.
Nitekim ama.
Evimizin ihtiyaçları vardı.
Evet işte.
Sen de bunu sürekli kafamın şeyinde söyleyip söyleyip duruyordun. Ben de artık alalım kurtulalım diye düşündüm.
Aynı şeyi söyledim işte, beğendin.
Hayır, sen benim etkilendiğimi düşündün. Ama ben etkilenmedim.
Ev eşyaları senin hoşuna gidiyor aşkım yani. Onu söylemek istiyorum.
Çok da değil.
Dikkatini çekiyor.
Ya dikkatimi çekiyor sadece. Öyle çok da ooo bu çok güzelmiş falan değilim yani.
Evet, bu kadar. Yani. Şimdi de foruma geldik. Forumda biraz alışveriş yapacağız. Bugün full alışveriş günü bu arada. Duhan'a bir şeyler alacağız. Bana da bir iki şey alırız.
Ben yine büyük ihtimal hiçbir şey alamayacağım.
Ya hayır aşkım bak lütfen. Ben bulurum sana. Bana da bir iki şey, Duhan'a da bir iki şey.
Hayır, benim alışveriş yapasım geliyor. Ezgi benim o alışveriş isteğimi kendi alışveriş yaparak kullanıyor birçoğunu. Sonrasında ben de şey oluyorum. Hevesim kaçıyor anda.
Özür dilerim.
Sana odaklanıyor o zaman.
Özür dilerim kuzum. Tamam sen al. Önce sen al sonra ben alırım. Bana odaklanma.
Anladın değil mi?
Uzun zamandır bakın çok uzun zamandır A V M'de Zara'ya gitmiyorum. Yani rekor kırdım. Çünkü normalde ben şöyle bir şey vardı. Ayda iki üç giderdim Zara'ya. Buradaki Zara da çok güzel zaten. O yüzden oraya gideceğim. Otoparkın içinde şu an dolanıyoruz. Asla yer yok. Bayağı kalabalık. Gelir gelmez.
Yanlış ama Givenchy değil miydi?
Evet. Givenchy Gentleman miydi? Evet.
Buradaki hangisi?
Ha, Burberry Hero tamam.
Tamam, karışmasın.
Tamam.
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 yüz elli miydi bu? yüz ellilik değil mi bu?
Ha. Y K M'ye girdik. İkimiz de parfüm alıyoruz şu anda. Duhan Burberry Hero alıyor. Ben de e, Y S L Libra alıyorum. Zaten o fix kokularımdan. O yüzden ona karar verdim. Başka bir koku alsam mı diye düşündüm de. Yok ya. Bence o daha imza bir koku. Ben öyle düşünüyorum. Alıyor musun? Duhan bir kararsız.
Kafama göre. Ben şu an hala
<laughs> Gratis'e geldim. Bu çok övülen L'Oreal'in Air Volume Mega Black maskarasını alıyorum. Çünkü maskaram bitti. Poşet vermenize gerek yok. Çantaya koyarım. Yalnız ben az önce sanırım gratis dedim ama gratis değil, Watsons'tayız. Buradaki işimi de hallettim ve çıkıyoruz.
darlandım yani. Bir de çok kalabalık.
Çok kalabalık. Biz A V M'de gezmeye devam. Bu arada Pull and Bear'a da bakalım o şey için. Bershka'ya pantolon için. Duhan'a birkaç şey aldık Zara'dan bu arada. Onları size çekemedim. Ama çekeceğim, göstereceğim. Birkaç şey aldık. Çünkü full böyle Duhan'a bir şeyler baktık. Böyle kombin falan yapmaya çalıştık. Kamerayla pek ilgilenemedim. Size aldığım şeyi de göstereceğim. Kendime bir tek etek aldım. Duhan'a da üç gömlek aldık.
Bir tane de pantolon aldık ama hepsiyle de uyacak bir pantolon aldık. Diğer kasalar o kadar doluydu ki çocuk kasaya geldim şu an. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. A V M'de bayağı vakit geçirdik. Bu A V M'nin karlısı Duhan oldu. <laughs> Ama zaten yola bu şekilde çıktık.
İlk defa, ilk defa.
Evet, o yüzden Duhan biraz şaşkın. Hadi biz şimdi kapatalım ve marinaya gidip Selen'den anahtarı alalım. Sonra da evde hazırlanıp çıkalım. Şimdi Selen'leyiz. Mağazadan gidip anahtarı alacağız. Sonra da artık çıkıp gideceğiz.
Şey, bu gece Genç Kız Kahvesi vlogunda saatinde bol bol konuşacağım.
Evet. Evet. Ve ağzımda şeker veya sakız varken video açtığım zaman çok garip oluyor.
Hafta sonu çalıştığımda modum şöyle oluyor.
<laughs> Evet, hafta sonu çalışmak bir demotive, demotive, <laughs> demotive edici bir şey ama çalışmak güzeldir. Fotoğraf çekildim. Beni Instagram'dan takip ederseniz eğer çekildiğim fotoğrafları görürsünüz. Bu arada bir takipçimle karşılaştım fotoğraf çekilirken. Tam çekiliyordum, böyle bana bakıyor. Çok güzeldi yani. Çok iyi hissediyorum. Böyle bana selam verdiğiniz zaman, takipçim olduğunuzu söylediğiniz zaman inanılmaz mutlu oluyorum. Böyle gördükçe gelin. Ben gerçekten çok seviniyorum buna. Kombinimi göstereyim size. Saçlarımı şu şekilde topladım. Makyajımı bir tık arttırdım. Şöyle büstiyerim vardı, siyah. Korseli büstiyer. Onu giydim. Altına siyah pantolon böyle tulum gibi durdu. Altına da şeffaf siyah topuklu terlik giyeceğim. Kot ceketimi de alacağım üstüme çünkü hava birazcık serin. Şu terliği giyiyorum. Şöyle göstereyim. Bu arada Selen'in evindeyiz şu anda. Marina'ya geldik. Hava ne kadar güzel. Bayağı serin. Denizin kenarı iyice serin oluyor. Şimdi de şef mezeye geçiyoruz.
Ben farklı.
Siparişlerimiz geldi. Şöyle önden mezeleri söyledik. Birazdan da ara sıcaklar gelecek. Ve balık yiyeceğiz.
Hiç sevmem ama yiyeceğiz.
<laughs> Yiyeceğiz çünkü ben seviyorum.
Sevmem değil, yemeği beceremediğim için sevmem aslında.
Ben sana ayıklarım aşkım, merak etme.
Hadi bakalım.
<laughs>
Yine karnım doymayacak ama benim balıkla karnım doymuyor.
Doyar doyar ekmekle.
Ekmekle yiyemediğim için, böyle ekmek arası falan bir şey yapamadığım için karnımı doyuramıyorum ben balıkla. Harbiden öyle oluyor.
Doymaz ama sekiz yüz gram ha balık doyurur yani.
Hayır, tamam o ayrı bir durum da ben hakkıyla yiyemediğim için karnım doymuyor.
Hmm.
Yani yeme savaşı veriyorum sürekli.
Doyururum aşkım ben seni, merak etme, doyururum. Aynen, bunu yemesi kolay. Şimdi balıklarımız geldi, balık yiyoruz. Yemeğimizi yedik. Oturuyoruz böylece. Ben biraz üşüdüm ama. Birazdan çay söyleyelim.
Ben biraz uyumaya da başladım.
Evet, biraz uykum da geldi.
Esneyip esneyip duruyorsun çünkü.
<laughs> Esneyip duruyorum. Ama müzikler çok güzel. <laughs> Selen de birazdan çıkacak. Arayalım, yanımıza gelsin.
Evet, işten çıktım. Benden mutlusu yok. Geldiğim gibi kamerayı elime aldı. Oturuyoruz şu an, kahve içiyoruz.
Kahve. Birazdan da kalkacağız.
Evet. Eve gidince genç kız kahvesi yapacağım.
Hayır hayır. Giyeceğim yarın. <laughs> Onun için açıklama yapacaktım zaten.
Eve geldik. Yine bir kahve içeriz. Daha sonra da artık uykuya geçeriz.
Genç kız kahvesi.
Genç kız kahvesi içilir Selen.
Yapıştır bir genç kız kahvesi.
Bir parfüm almışlar. Sabahtan beri burada ablamınki, burada Do- Duhan abinki var. Yol boyunca böyle geldim.
Wow.
Aşırı iyi. Ya ikisini de aşırı beğendim.
Evet, Duhan'ın parfümü de çok güzel.
Duhan abi terlik vereyim mi?
Terlik verdi Selen.
Yok, ben terlik sevmiyorum.
<laughs> Duhan gerçekten terlik sevmiyor. Makyajımı falan sildim. Bayağı da uykum geldi. Selen şimdi çamaşır asıyor. Ben de uyuyacağım.
Gecenin bir yarısı.
Duhan da yattı. Yarın görüşürüz. İyi geceler. Günaydın. Yeni bir günden herkese merhaba. Uyandık. Selen sabah işe gitmiş. Biz de bayağı uyumuşuz. Böyle dinlendik. İyi oldu, güzel oldu. Artık evden çıktık. Selen'in anahtarını götüreceğiz, bırakacağız. Ve oradan da kahvaltı yapmaya geçeceğiz.
Aa.
Güzel bir pazar kahvaltısı yaparız diye düşünüyorum. Sonra da artık yavaştan Adana'ya geçeriz. Bu videoda olur mu olmaz mı bilmiyorum. Bu video o zamana kadar devam eder mi bilmiyorum ama bir markete gitme planımız var. Bir ayı geçkindir gitmiyoruz. Daha az şeyler alacağım bu sefer. Şimdi marinaya gidiyoruz tabii ki de yine. Şöyle güzel bir kahvaltı yapalım. Midpoint'e gelmeye karar verdik. Yer vardı. Biraz deniz kenarında oturalım diye düşündük. Tam da deniz kenarında bir kahvaltı yapacağız. Size şimdi kahvaltımızı da çekip göstereceğim. Şöyle. Hemen dalma. Fotoğraf da çekeceğim. <laughs>
Adamlar yemek yedirmiyor bize ya.
Tam gerçekten iki kişilik ya. Çok iyi. Hadi yiyebilirsin aşkım. Kahvaltımızı yaptık. Tıka basa doyduk. Şimdi de kahvelerimizi içiyoruz. Yine denize karşı. Şu an burası çok keyifli. Hiç kalkmak istemiyorum. Gerçekten ha. Kahveden sonra da zaten artık kalkıp gideriz. Eve geçeceğiz. Eve gidip böyle bir toparlanırız, hazırlanırız tekrardan. Tolga'nın doğum günü var bugün. Merve böyle bir yer ayırtmış. Oraya gideceğiz.
Aa bak kamerana bak.
Hayallerimden birinin içerisinde de tekne var arkadaşlar. Bunu da buradan açıklıyorum.
Hangi sahilinden bakarız.
Niye? Allah inşallah bir gün nasip eder. Neyse, hayallere dalmaya gerek yok. Gerçek dünyadayız şu anda. <laughs> Oturup kahvemizi içelim. Ve şimdi arabaya geçtik. Eve geçiyoruz ve biraz enerji geldi.
Ve?
O yüzden böyle bir anda ve diyerek açtım. Neyse, şimdi eve gittiğimizde bu arada aşağıdaki markete kargolarımı bıraktırmıştım. Onları alacağım ve sizler için hepsini deneyeceğim. Buraya ayrı çekeceğim. Instagram'a ayrı çekeceğim. Şimdi eve geldik ve size kargolarımı ve dünkü aldıklarımı göstermek istiyorum. Dünkü aldıklarımı böyle çok detaylı gösteremediğimi düşündüğüm için bu kısımda artık detaylı bir şekilde göstereyim. Mesela Zara'dan aldığım eteği göstermek istiyorum size. Eminim siz de çok beğeneceksiniz. Ben bunu sezonun yeni ürünleri geldiğinden beri çok böyle beğeniyordum ve hani alayım almayayım diye hep bir kararsızlık yaşıyordum. Şu eteği aldım. Bu kısmında böyle bir A pilesi var. Gerçekten çok güzel. Desenine falan bakar mısınız? Bayağı iyi. Kodu şöyle. Ben X small aldım. Ben bunu denemedim biliyor musunuz? Denemeden aldım. Duhan'a bayağı şey aldık. Onları göstereyim şimdi. Şöyle değişik böyle keten vardı. Paraşüt kumaşı gibi bir keten. Ondan bir pantolon aldık. Böyle jogger pantolon diye geçiyor. Duhan bunları çok seviyor ve bence çok da yakışıyor. Böyle ekru tonlarda aldık. Taş rengi de diyebiliriz. Bunu çok beğendik. O yüzden almak istedim. Üstüne de çok güzel şeyler aldık. Üç tane gömlek Aldık. Şöyle biri yarım kollu. Desenine bakar mısınız ya? Bayıldım ben buna. Keten bir gömlek, yani bayağı bildiğimiz incecik keten. Ketenden gittik bu sefer ve şöyle bir keten gömlek aldık. Çok güzel ya. Rengi falan bayağı iyi. Kavun içi mi deniyor artık? Kayısı rengi mi diyeyim size? Kesik yaka, yuvarlak yaka bu şekilde. Önünde düğmesi yarıya kadar iniyor. Duhan'a da çok yakıştı bence. O yüzden almak istedim. Aynı gömleğin bir de şöyle açık rengini aldık. Bu renk de çok güzel duruyor. Bunlar birçok pantolonla olur diye düşündük. Gayet iyi. Bu tarz şeyler bence bu sene oldukça fazla moda. Y K M ve Boyner'lerde bin T L ve üzeri alışverişe dört yüz lira indirim vardı sanırım. Biz de bunları aldık. bin T L üzeri değildi sanırım ya. Ya bir şey vardı, bir indirim vardı. Bu normalde bin sekiz yüz elli lira ikisinin de fiyatı ama bin dört yüz liraya geldi değişik bir şekilde, anlamadım. Ben Libre aldım. Libre benim en sevdiğim kokulardan, o yüzden bunu almak istedim. Duhan'a da Burberry Hero aldık. Duhan böyle daha baharatlı, sert, odunsu kokulardan çok hoşlanıyor. Dün onu tarif etti. Parfüm önerdiler. Hemen göstereyim size. Bayağı büyük bu arada, yüz elli milim bu. Gerçekten şahane. Tam böyle odunsu, sandal ağacı olan. Bence kesinlikle var o sandal ağacı bunda. Trendyol'dan aldıklarım var. Hızlıca onları açalım. Bence bunlar çok güzel. Hep de yeşil almışım bu arada. Sonra bir baktım ki siparişlerime. Ay dedim hepsi yeşil tonları yani. Ay çok güzel. Ay ben bunu bugün giyerim bu arada dayanamayıp. Bayağı güzel bir üst aldım şöyle. Mint yeşili. Kolları da tül ama tülü yumuşacık, incecik. Bunların hepsini bu arada aşağıya linkleyeceğim. Bedenini de söylüyorum. otuz dört beden söyledim ben. Trendyol'dan bir tane böyle plaj elbisesi aldım. Bence çok tatlı. Şöyle göstereyim. Siyah kol ağzı işlemeli. Yaka kısmı işlemeli ve püsküllü ve bağlama detayı var. Bunun da bedeni otuz dört. Ay kotondan bir elbise aldım. Bakın efsane güzel. Geçen yıl bu elbise vardı ama bedeni falan kalmamıştı. Görmüştüm yani, beğenmiştim, alamamıştım. Bu seneye kısmetmiş. Çok güzel değil mi? Renklere bakın ama. Saten elbise ve ben saten elbiseyi çok severim. İnce askısı var. Spagetti askısı, bu kısmı drapeli gibi büzgülü. Bunu çok uygun fiyata aldım bu arada. otuz dört beden bendeki. Devam ediyoruz. Bitmedi. Serkan'dan aldıklarımı da zaten size ayrıyeten göstermiştim dün. Trendyol'dan terlik söyledim. Bu terliği geçen sene çok beğeniyordum. Ama geçen sene bu renkte farklı bir terlik aldığım için. Ama topuğu, topuk boyu, şu görüntüsü o kadar hoşuma gidiyor ki. Bu sene böyle karşı koyamadım ve almak istedim. Şöyle bir terlik. Bilmiyorum şu an. Şu an ne alıp almadığımı asla bilmiyorum. Movea, Moeva, <laughs> Trendyol Milla işbirliği. Bir plaj elbisesi söylemiştim. O kadar güzel bir plaj elbisesi ki bu. Bu da geçen yıl vardı. Bu yıl da gelmiş tekrardan. Ay Trendyol'un bu şeyini çok seviyorum ya. Geçen sene çok beğendiğiniz bir ürünü bir sonraki sene de bulabiliyorsunuz. Bir sonraki sene tekrar üretiyorlar. Dik yaka, kolsuz, oturuyor şöyle. Alt tarafı da fırfırlı. Ya bunu giydiğimde görürsünüz. Bugün giyebilir miyim bunları gösterirken bilmiyorum. Sagaza'dan bir kargom var. Bu sene Sagaza'nın ne kadar çok şeyini aldım ama çok güzel yapıyorlar. Şöyle beyaz bir tişört aldım. Bunun alt kısmı bağlamalı. Yazın böyle pantolonların üstüne, eteklerin üstüne, şortların üstüne çok kurtarıcı olacaktır diye düşünüp almak istedim.
Devam ediyoruz. Son parçayı göstereceğim. Size bu alışverişimde çok fazla yeşilin olduğunu söylemiştim. Renklendik yani bu alışverişte biraz. Bu da geçen yıl vardı. Şöyle batikli gibi bir elbise. Kolsuz yine. Şu kısmı açık. Midi boyda. Bu arada üstümdekini bugün çok fazla kişi sordu. Ben story atınca. Bu Zara'nın. Ben yine tabii ki de size çekmeyi unuttum. İkinci kombinimi giymiştim. Allah'tan çok da ilerlemeden fark etmiş oldum bunu. Hep böyle oluyor ya. Ya Instagram'a çekince sizi unutuyorum. Bu üzerimdeki crop'u göstermek istiyorum. Size göstermiştim zaten mint yeşili. Bence çok güzel oldu. Dediğim gibi otuz dört beden. Şurası bağlama detaylı. Altına da Vatkalı'dan aldığım bir jean vardı. Onu giydim ve bu terliği giydim. Terlik otuz yedi numara bendeki. Fakat bence numaranızdan bir tık büyük alın. Benim ayağım normalde otuz altı buçuk otuz yedi. Biraz daha büyük alsam olur muydu diye düşünüyorum şu an. Ya bence tam oldu ama ışık parlıyor şu anda. Kullanıcıların birçoğu da numaranızdan bir tık büyük almanızı öneriyor. Elbiseye geçmeden önce üstünde pantolon varken bir tişört deneyeyim dedim. Yani bluzu deneyeyim dedim. Bence çok güzel duruyor. Omzu muazzam duruyor. Yani şöyle. Şöyle size yakından da göstereyim. Çünkü ışık parlıyor sanki. Heh. Size az önce çekmeyi unuttuğum elbise buydu. Bunu Koton'dan aldım ve çok uygun fiyata aldım. yüz altmış lira gibi bir fiyatı vardı. Saten bir elbise, böyle ince spagetti askısı var. Rengi falan çok güzel ve bu senenin gerçekten hit renklerinden. Boyu da böyle midi boy. Üstümdeki elbisenin fermuarını çekene kadar akla karayı seçtim. Çünkü yanlış sipariş etmişim. Yani yanlış bedeni sipariş etmişim. Normalde otuz dört almam gerekirken otuz iki almışım. Ama o kadar güzel bir elbise ki. Yaz tatillerinde falan çok güzel olacaktır. Hatta özellikle bu terlikle bence çok iyi bir kombin oldu. Bu arada boyum bir altmış üç, kilom elli. Ona göre siz de bedenlerinize karar verebilirsiniz. Evet, alışverişim bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Ben aldığım her şeyi çok beğendim. Bayağı terledim ve yoruldum. Birazcık da dinleyelim. Sonra da artık akşam için hazırlanmaya başlarız. Şöyle bir peluş halı aldım ama aynısını da buldum. Linkledim Instagram'dan. Bence çok yakıştı buraya. Çok güzel oldu. Ve yumuşacık. Bakın şöyle göstereyim. Anlayabilirsiniz bence yumuşaklığını. Size balkonun halısını da göstereyim. Ev dediğim gibi bayağı pis ama yine de görün istiyorum. Şöyle bir jüt halı aldık. Bildiğimiz incecik bir halı. Bayağı sevdim. Kenarları da yine jüt. Bunu da Serkan'ın oradan aldık ama ben bunun aynısını bulup linkleyeceğim. Merak etmeyin. Bir de şuraya Hatice annemin yayla evinden şöyle bir sehpa getirdik. Bence güzel oldu. Buraya bir sehpa lazımdı diye düşünüyorum. Bu hafta detaylı temizlik var. Artık yapılsın. Ev gerçekten çok kötü durumda. Hemen üstümü giyineceğim. Daha sonra Next Republic'e gideceğiz ama hangisine gideceğiz bilmiyorum bu arada, onu da sormadım. Saçlarıma hafif bir hareket verdim. Makyajımı şöyle pudrayla tazeledim. Üstüme de şunu giydim çünkü çok beğendim. Duhan da bu üstümdekini çok beğendi.
Güzel duruyor.
Bizi bekliyorlarmış. Birazcık böyle ufak bir gecikme yaşadık. Neyse hep biz mi bekleyeceğiz? Bir kez de onlar beklesin dedim. Oh dedim, nasılmış beklemek? Yemek söyledik biz. Merve!
Mesela dört yüz liralık benzin var.
<laughs>
Mersin'e kaç kadar gider?
Tolga'nın doğum günü ama Tolga'nın bundan haberi yok gibi.
E gider gelirim abi.
<laughs>
Kaç sefer gittik mesela biz öyle hesap ediyoruz.
Sanki başkasının doğum gününe gelmiş.
Evet. Pasta almamış, pasta. Ben diyorum ki ne umduk ne bulduk.
Litre hesabı abi.
Pasta yiyeceğiz sanıyordum ben.
yedi litre benim araba bak.
Hemen isteyeyim.
Maksimum yedi litre yakıyor.
Ya hayır şaka yapıyorum ya, yemeyeyim zaten. otuz iki beden elbiseye girmem lazım.
Yani yedi litre ben Tolga mesela nasıl sürdüğümü biliyor ben hani
Biz de yenmediğini
Demek ki sekizden aşağı yapmıyor.
Evet, yenmiyor
düşünerek yaptık.
Herkes diyor sıfır olduğu için.
yenmiyor. Boş ver. Ve yemek söyledik.
bu arabada evet biraz fazla yapar. Rodaj var onda.
Bu cheddar soslu tavuk sarma. Duhan da tikka masala diye bir şey söyledi.
Ama hadi rodaj muhabbeti kalmadı ki dayı. Öyle oldu abi.
Yine küçücük bir mum.
<laughs>
Doğum gününüz kutlu olsun. Ee,
Happy birthday.
bravo. Çileği nasıl koyduk biz ne? Doğum günü masasında da varsın be.
Her masada bir sandalyemiz var.
Hadi üfleyeceğim hadi.
Sadece Tolga yiyor.
Abi afiyet olsun.
Çatal git. Dokuz tane çatal alın.
Ve kalktık. Gidiyoruz. <laughs> Herkesi alamıyorum. Aşkım neredesin? <laughs> Duhan uyuyor, o yüzden kalkıyoruz, gidiyoruz. Çok yorgun yine ya. Her zamanki gibi.
Teşekkür ederim.
Güzel bir akşam geçirdik.
Eve geldik, makyajımı çıkardım, üstüme pijamalarımı giydim. Yarın evde temizlik var bu arada. Cahide ablayla görüştüm. Yarın gelebileceğini söyledi. O yüzden çok mutluyum çünkü çarşambaya kadar bekleyemeyecektim. Detaylı yaz temizliği olacak hatta, öyle söyleyeyim. İkimiz beraber girişeceğiz. Bir yandan yarın spora falan da gideceğim. İyi geceler.